Balık satışları çok güzel. Harika. Sezonun başladığı günden bu zamana kadar çok güzel gidiyor. Sadece dün işte biraz hava sert. Deniz biraz sert, ondan dolayı dün balık çok az geldi. Ama bugün hava çok güzel. Tek tek kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bugün hava daha iyi oldu. Akşam deniz esmedi. Esmeyince balıklar çıkmaya başladı. Ve bugün taze taze vatandaşa balık ikram ediyoruz. Fiyatlar makul durumda. İstavrit 150, hamsi 150 lira. Dün 250 liraya hamsi satıldı. Bugün yarı yarıya düştü fiyatlar. Fiyatlar son derece makul.